Herkese selam. Hırkamız için gül öreceğiz. Herkese kolaylıklar diliyorum. Arkadaşlar, hırkamız için gül yapıyoruz. Böyle. Şimdi size nasıl yapıldığını göstereceğim. Alize Diva kullandım. Öncelikle 38 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Evet. 38 tane zincirimizi çektikten sonra başına doluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Saydığımız zincirlerin 7.sine batıp ikili trabzan çekiyorum. Evet. Başına doluyorum. Hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirime ikili trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Başına doluyorum. Zincirlerimi sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye ikili trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Başına doluyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye ikili trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Başına doluyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye ikili trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yere ikili trabzan. Başına doluyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye ikili trabzan. 3 tane zincir. Aynı yere ikili trabzan. Böyle çit gibi görünüm oluşuyor. Üçgenlerimiz var. Zincirimizin sonuna kadar bunu yapacağız. Toplamda yukarı bakan 9 tane üçgenimiz olacak. Başına doluyorum. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Dördüncüye ikili trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Başına doluyorum. 1, 2, 3, 4. Üçlü trabzan, ikili trabzan. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yere ikili trabzan. Başına doluyorum. Son zincirime ikili trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yere ikili trabzan. Evet. Şimdi ne kadar olması gerektiğini size göstereceğim. Şuradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani bu 9 tane tepeye çiçekler yapacağız. Çiçeklerin yapraklarını yapacağız daha doğrusu. Evet. Örgümün şöyle aldım. 3 tane zincir çekiyorum. Örgümü döndürüyorum. Örgümü döndürüyorum. Ve buraya toplamda 7 tane üçlü trabzan, bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bunu bir tane üçlü trabzan sayıyorum ve doluyorum iki kez. Şöyle 2 oldu. Doluyorum. 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane üçlü trabzan yaptım. Bir tane de ikili trabzan yapıyorum. Tamamdır. Şimdi şuraya tam birleşme yerine bir tane sık iğne yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya geldik ve buraya da aynı şekilde 7 tane üçlü trabzan, bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane üçlü trabzandan sonra bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve şimdi şu birleşme noktasına bir tane sık iğne yapıyorum. Gördüğünüz gibi böyle yapraklarımız oluştu. Şimdi üçüncüye geçiyorum. Buraya da 8 tane trabzan yapacağız. Bunların 7 tanesi üçlü trabzan, bir tanesi ikili trabzan. Başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 7 tane üçlü trabzan, bir tane de ikili trabzan. Şu birleşme yerine de bir tane sık iğne. Evet, üçüncüyü de bitirdik. Şimdi 4'e geldik. Aynı şekilde 7 tane üçlü trabzan, bir tane ikili trabzan. Bu şekilde tüm gözlerimize yapraklarımızı tamamlıyoruz. Bunu da bitirdim. Hemen yanına geçiyorum. Yine aynı şekilde 7 tane üçlü trabzan, bir tane ikili trabzan. Hemen tepe noktasına batıyorum. Ve sırada kalan yerime geçiyorum. Geriye 1, 2, 3, 4 tane daha yerimiz kaldı. Hemen sıradakine 7 tane üçlü trabzan, bir tane ikili trabzan. Son 2 tane kaldı. Onu da tamamlayıp dikişe geçeceğim.
Evet, son yaprağımıza geldik. Son yaprağımızı da aynı şekilde örüyoruz. Bu arada bunu örgüyü bilen arkadaşlar için çekiyorum. Örgüyü bilmeyen arkadaşlar öncelikle örgü öğrenme videoları izleyip öğrensinler. Yoksa bu terimleri anlamak zor olabilir onlar için. 8. ikili trabzan yaptım. Şimdi buraya bir tane sık iğne yapıp bir tane de zincir çekiyorum ve dikişlik pay bırakıp kesiyorum. Evet. Böylelikle tamamlandı. Bir tane iğne ile o kalan ipimizi geçirip dikiyoruz. Burası orta kısım olacak. Şöyle. Çiçeğinizi, gülünüzü böyle küçük, biraz daha içe boğum isterseniz iyice dolayarak dikebilirsiniz. Daha geniş isterseniz daha böyle katlamadan dikersiniz. Bu zevkinize kalmış. Ben böyle tercih edeceğim şimdi. Şöyle biraz içe doğru kıvırdım ve şuraya battım. Tekrardan şuna battım ve bunu içe doğru kıvırdım. Çiçeğimi çevirip şöyle şu baştaki zincirlerimden dikiş yapıyorum. Dıştaki görüntüye karışmasın diye. Evet. Böylelikle biraz dışa doğru kaydırıyorum şunu. Şu çemberi genişletiyorum ki böyle görünsün. Eğer aynı yerden dikersem böyle olacak. O yüzden şu şekilde dikeceğim. Evet.
Birkaç tur ipimi gezdirip dilerseniz bağlayabilirsiniz, dilerseniz içinde gezdirip ipi bitirebilirsiniz. Ben risk atmamak için böyle bağlıyorum ve kesiyorum. Çiçeğimiz tamamlandı. Şimdi yaprak yapacağız. Yaprağı bu şekilde yapıyorum. İpimin markasını hatırlamıyorum ama daha kalın bir ip kullandım. Şimdi 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. Dördüncüye üçlü trabzan batıyorum. Bu şekilde hepsine üçlü trabzan batıyorum. Evet. Son iki tane zincirim kaldı. Son zincirim hariç hepsine üçlü trabzan batıyorum. Son zincirime gelince de ikili trabzan yapıyorum. Gördünüz. 10 tane zincir çekiyorum. Dördüncüye üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Son zincirime kadar hepsine üçlü trabzan yapıyorum. Son zincirime geldiğimde ikili trabzan yapıyorum. Evet, son zincirime geldim ve ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum.
Böylelikle yaprağımız tamamlandı. Bunu da şöyle köşeden yapıştıracağım. Işıktan dolayı biraz koyu çıkıyor. Aslında açık bir renk. Ben hırkaya silikonla yapıştırıyorum bu çiçeğimi. Siz dilerseniz dikebilirsiniz. Dilerseniz silikonla yapıştırırsınız. Bu da size kalmış. Tamamen zevkinize göre nasıl beğeniyorsanız öyle yapabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.